Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size direksiyon sınavının korkulu rüyalarından biri olan L Park'ta en çok hangi hatalar yapılır, adaylar en çok neden kalır onu anlatacağım. İlk öncelikle en büyük hatalardan biri yanaşma hatasıdır arkadaşlar. Adaya defalarca kaldırıma yanaşmasını söylememize rağmen aday inatla dubalara daha yakın olmayı tercih ediyor sınavda. Bu kaldırımdan korkmayın arkadaşlar. Hani tam dibine girin demiyoruz ama kaldırıma yakın yanaşın diyoruz. Bir diğer hata ise bunu genelde ben şoförüm, ben benim diyen adaylarımız yapıyorlar bu tür hataları. Hiç park yerlerinde beklemeden parkı bitirmeye çalışıyorlar. Ve parkı bitirmeye direktmen çalıştıkları için, şoförlüklerine fazla güvendikleri için sonucu genelde hüsranla bitiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beklemeden yapmanın sonucu bunlardır arkadaşlar. Ve bir de çıkış hataları var. En çok yapılan hatalar arasında, onun için en son aldım onu. Hiç beklemeden çıkış yapan adaylarımız genelde yüzde doksanlık bir bölümü çıkış yaparken kalır zaten L Park'ta. Onlar da çıkış yaparken dubayı altına alırlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu tür hata videolarını paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Gördükçe, yeni videolar eklendikçe diğer videolarımızdan farklı hatalara ulaşabilirsiniz. Videolarımızı izlerseniz direksiyon sınavlarında bir zorluk yaşayacağınızı zannetmiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.